Tam kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Metin ve bugün üzücü bir haberle karşınızdayım. Ee, nasıl desem? Aman çok kısa bir şey zaten. Bir dakika bile sürmeyecek bu video. Ee, şunun için haber vermeye geldim. Uzun süre videoyu yayınlamayacağım. Bir video editlemeye çalışıyorum. Gerçekten çok uzun sürüyor. Çok bitkin düştüm çünkü hem sınavlarım başlıyor şimdi, o malum dokuzuncu sınıftayım, bir de e, bunun <clears throat> etkisi olarak pandemi var ve sınavlara neredeyse çok az kaldı, yani bir on gün falan kaldı. Ayrıca zaten uzaktan eğitimde hiçbir şey anlaşılmıyor kolay kolay. Hal böyle olunca ben de uzun süre video atmama kararı aldım. Editlediğim bir tane video var. Hala da editlemeye devam ediyorum. Çok uzun olacak ama çok güzel olacak. Her şeye değecek. Onun dışında e, kutu açılım videosu gelecek. Sonrasında böyle yani şu an kafam bayağı bir karışık, ergenlik falan işte her şey devreye girdi. Zaten her yerinde sivilce var. Şurada, şurada, çenemde. Bayağı halsizim bu aralar çünkü çok yorgunum. Gece ikide yatıp sabah yedide onda falan kalkıyorum. Halsizim, sınavlara çalışıyorum. Ayrıyetten e, portre falan çizmeye çalışıyorum yani şu şekilde. Resim e, hocası. Portre işte ne bileyim bilmem ne çizeceksiniz dedi. Ben de dedim benim portreyle ne işim olur. Sonra baktım böyle esas buralar falan. Şöyle dur, o daha yapım aşamasında. Şöyle işte göz, burun, ağız falan çalışıyorum. Daha ilk aşama gözdeyim. Bundan sınav olacakmışız. Burun derken bir dakika kamerayı oynatmam. Göz, burun, ağız falan derken çok vakit geçecek yani. Belki bir tane çizim videosu bile atarım, hiç belli olmaz tabii güzel yapabilirsem. O da bir hikaye. Neyse, bunun haberini vermek için gelmiştim ve şimdi geri gidiyorum. Ee, diyeceğim bu kadar. Uzun süre video gelmeyecek ama geldiği zaman da mükemmel video gelecek. Hepinizi seviyorum. Bay bay.